ETV ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Bir yakın plan programıyla daha karşınızdayız. Bugün çok özel, önemli bir konuğumuz var. Türk sinemasının usta isimlerinden. Kendisi Türk sinemasında kötü adam karakterleriyle tanınıyor. Hepimiz, birçoğumuz onun filmleriyle büyüdük. Neredeyse her gün televizyonda bir tane veya birkaç tane filmi dönüyordu. Kimdi bu? Zaten yanımda görüyorsunuz İhsan Gedik, usta oyuncumuz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım, sağ ol.
Nasılsınız?
Vallahi şükürler olsun, nefes aldığımız müddetçe dua ediyoruz.
Evet, bugün sizinle çok özel açıklamalar almayı düşünüyoruz sizden. Güzel bir program yapacağımıza inanıyoruz ama öncelikle şunu merak ediyorum. Sizi hangi rüzgar Manisa'ya attı?
Şimdi efendim, <clears throat> malum bu kitabı satarak geçimimi sağlıyorum.
Hı hı. Kitaptan hemen bahsedelim. İhsan Gedik şu anda birkaç yıl oldu değil mi bu kitabı çıkaralı?
Oldu.
Evet, sinemada 55 yıl İhsan Gedik isimli bir kitap çıkardı.
Abi, bunları kendi ellerimle dağıtıyorum, geçimimi sağlıyorum.
Hı hı.
Artı iki tane de çocuk üniversitede okuttum.
Hı hı.
Bu kitapları satarak şükürler olsun.
Hı hı.
Halkımız bana yardımcı oluyor.
Hı hı.
Adlarına kitabı imzalıyorum ve alıyorlar. Geçinip gidiyoruz, şükürler olsun.
Bu kitabı da tanıtmak için mi Manisa'ya geldiniz? Şehzadeler Belediyesi ile görüştünüz diye biliyoruz.
Ha, teşekkür ettim.
Evet.
Şehzade Belediye Başkanı Ömer Faruk abime teşekkür ediyorum. Beni buraya davet etti. Ve <clears throat> oteli de o karşıladı.
Karşıladı.
Ben teşekkür ediyorum. Artı İsmail Aydın abim var bir de. Sizde de beraber çalışacaksınız.
Hı hı. Program yapacağız.
Hem program yapacak. O da bana çok yardımcı oldu bu hususta. Ona da teşekkür ediyorum. Allah hepsinin işini gücünü rast getirsin. Şimdi asıl meseleye gelelim.
Hı hı.
Efendim, <clears throat> sene 1960 idi. Samsunluyum ben. Samsun'dan Akdeniz, Karadeniz gemisinden geldim İstanbul'a. <clears throat> Rahmetli anam da yanımdaydı. <clears throat> Köprüyü hep filmlerde görüyorduk. Dedim ki anne dedim ya işte biraz para ver de dedim. Köprüyü gideyim ben göreyim yani. Bana biraz para verdi. Ben de gittim. Ana bir baktım ki balıkçı var, tezgah mezgah var. Ana baktım çocuk arkadaşımı gördüm. O insan dedim hayırdır gel gel dedi. Dedim oğlum oradan balık ver bakayım. Bana ekmek arasından bir balık verdim. Yedim. Ne yapıyorsun neysin? Ya işte annem getirdi beni buraya falan derken ben yukarıya Beyoğlu'na çıktım. Beyoğlu'na çıkınca <clears throat> Beyoğlu'nun arka sokakları filmciler sokağıymış. Bilmiyorum ki. Bir baktım ki insan kalabalığı var. Çocuğun birine sordum. Dedim hayır dedim. Minibüsün biri gidiyor, biri geliyor. Hayır dedim. Dedi ki abi dedi bunlar dedi, filmlere figüran gidiyor dedi. Ben de baka duruyorum. Tesadüfen <clears throat> memlekette Samsun'da film sinemalarda yer gösterdim Ergün Sipahi diye bir arkadaşım. O insan hoş geldin. Dedim oğlum geldim ha buraya ne yapalım falan filan. Dur dedi Semih Sezerli dedi gelecek dedi. Seni dedi işe aldıracağım dedi. Dedim iyi olur lan dedim oğlum geldim işte Samsun'dan buraya. İşe başladım. O zaman Yakut filmdi. Patronumuz Memduh Ün, kraliçemiz de Fatma Girik'ti.
Hı hı.
Ablam bir taneydi. Netice itibariyle başladık çalışmaya. Ama kablo toplamak, sette çalışmak biraz kirli iş oluyordu.
Hı hı. Ağır bir işti.
Şey yaptım, gittim Mahmutpaşa'ya iki takım elbise aldım. Biri siyah, biri krem. Kremin içine siyah gömleği giydim. Fular taktım. Beyaz elbisenin, özür dilerim.
Hı hı.
Siyah da beyaz kravat taktım. Dedim bundan sonra filmlerde oynayacağım dedim. Memduh'un dedi ki almam dedi seni işe. Dedim sen abisin dedim ya. Beni dedim hani. Çıktım Memduh abinin yanından. 2 gün bekledim, kimse çağırmadı beni. Ama tanıyorlar beni. Memduh'unla çalıştığım için. O imparatordu o zaman. Ben bir sete gittim. Ana bu setten o sete gitmeye başladım. Ben şimdi güzel kavga yaparım.
Evet, kavgalarınız da zaten ünlüsünüz.
Arkadaş meşhurdur benim kavgam.
Evet.
Ben yumruğu attım oturttururum, hiç affetmem.
Evet.
<laughs> Ama film kavgası.
<laughs>
Özel yok.
Normal hayatta yok.
Yok abi.
Evet. Hiç böyle unutamadığınız bir sahne var mı bu kavga olaylarında gerçeğe dönen bir sahne veya gerçekten dayak yediniz mi hiç?
Bir yumruk,
Dayak attınız mı?
iki Esiriye diye film çekiyorduk. İzmirli neydi? Uzun boylu, unuttum.
Hı hı.
Adını unuttum. <clears throat> Gelir aklıma anlatırken.
Kamçılıyorum onları çalışılanı tuğla ocaklarında kamçılıyorum. O da dönecek hani kırbacımı yakalayacak, bir yumruk vuracak. Tanju Korel. Allah rahmet eylesin, öldü.
Ha.
Bir yumruk vurdu gözüme, gözüm oldu böyle. Melik Ülgen gerçek oldu.
Yumruk gerçek oldu yani.
Melik Ülgen dedim beni hastaneye gönderin. Dedim durum iyi değil. Hastaneye gittim. Sarıyer'de bir hastaneydi. <clears throat> Neyse şey yaptı, pansuman ettiler. Geldim dedim ki ya Tanju dedim ya, ay günah değil mi yani dedim. Ben dedim senden yani 4 senedir kavga çekiyoruz, ediyoruz hani ya elim kaçtı. Elim kaçtı olur mu? Ya gözüm çıksa ne olacak dedim falan filan. Melih dedim, Veli dedim, çek bu sahneyi, beni burada öldür, bitir. Tamam İhsan abi dedik. Benim amorsuma geçti kamera arkamdan. Bir yumruk vurdu, düştüm öyle. Yani o öyle bir yumruk yedim. Mesela Ayhan Işık vardı. Allah rahmet eylesin. Teknik kavga yapardı. O dev gibiydi. Kırmızı takozlar vardı bu kitap boyunda 20 santimlik. Bunları böyle sırayla koyardım. Boyum ufak ya. <clears throat> Ayhan abi yüksekti. 1, 2, 3 yumruk sallıyorum. Sikiv yapıyor. Bir yumruk vuruyor, ben düşüyorum o kadar. Memdun dedi ki gördün mü insan dedi yapacağım. Tamam abi dedim, ben yaparım. 1, 2 yaptık. O zaman film pahalı. Yani tekrarı yok.
Evet, tekrar almak olayı da çok zor.
Masraflı oluyor derken <clears throat> öyle sinemaya adapte oldum.
Hı hı.
Sonra
55 yıl değil mi İhsan Bey?
evet, aslında 5 yılda şeyim var, teknik çalışmam var.
Hı.
Yani kamera arkası. Teknik olarak.
Ve bu süreçte yani yarım asırı geçen süreçte 600 aşkında filmde oynadınız.
607 tabii. Evet, evet. Oynadım ama <clears throat> o zaman <clears throat> pardon. 50 kuruş, 100 kuruş haftalıklarla, 150 kuruş haftalıklarla çalıştık. O da Memduh'un veriyordu en büyük parayı. Öbürleri 75 kuruş. Yani öyle bir para, 100 paranın 5 kuruşun olduğu devirlerden bahsediyorum ben.
Hı hı. Ufak paralarla yani film, evet.
Ufak para, tabii tabii.
Hı hı.
Ama geçinebiliyor idik. Şey yoktu. Herhangi bir sıkıntımız yoktu. Ama ne var ki parayı alamıyorduk, az alıyorduk. <laughs> Bütün mesele o.
Ne zamandır filmlerde oynamıyorsunuz? Sahnelere, ekranlara çıkmıyorsunuz?
Vallahi 79 o açık saçık filmlere ben oynamadım. Memleket Samsun, gittim orada evlendim.
Hı hı.
Bir çocuğum doğdu. Gene geldim. Baktım ki gene iş yok. Bir iş geldi. Toprağın Teli diye bir film çektik. 3 ay sürdü o film.
Hı hı.
Avrupalı bir arkadaş özel film yaptı. Ondan sonra da işler kesat gitti. Sonra okul kitapları, ansiklopedi pazarladım.
Hı hı.
Sonra bunun başka türünü Turgut Özatay yaptı. Ben Turgut abi yaşlı olduğu için yürüyemiyordu. Ben de onu kolumdan tutup ona yardımcı oldum. Ama ondan esinlendim, bu kitabı yaptım. Ama ben bu kitapta dünya sinema tarihi, Türk sinema tarihi, benim biyografim, sanatçı arkadaşlarımın, oyuncu arkadaşlarımın ne çilelerle bu hale geldiklerini hepsini anlatıyorum.
Hı hı.
Ama kötü bir şey yok Allah'a şükür.
Eskiden daha zordu galiba, değil mi? Program öncesinde konuştuk. Hani şimdikiler daha kolay para kazanıyor dediniz. Yani eskiden para kazanmak ve film çekmek en basitinden söylediğiniz gibi.
Eskiden
Hani tekrar kayıt alamıyorsunuz. Yani tekrar etmek, evet.
ikinci planı çekemiyoruz. Bizim negatif, pozitif, pahalı.
Hı hı. Evet.
Pahalı olduğu için maalesef ikinciyi çekemiyoruz. <coughs> Pardon. Ve belirli insanları yönetmenler çağırıyor. Yani film yakmayacak insanları.
Hı hı. Hı hı.
İnsan işte kahvenin telefonu var. Bizde telefon yok. Kahveye geliyor. İnsan iki arkadaş al gel. Ne yapacağız abi? İşte burayı dağıtacaksın. İşte ayağına ışığı döveceksin. Efendim Kadir İnanır'ı vuracaksın falan. Yani öyle ben de alırım Ahmet Mehmet giderim. Aslanlar gibi yaparım. Ha bugün ne oldu? <clears throat> Pasajda Kadir abi film çekiyor. <clears throat> Şimdi yapıyorlar ama beceremiyorlar. Şimdi bizi çağırdılar. O arkadaşlar gitti, bizi çağırdılar. İhsan dediler böyle böyle bu sahne. Ben de tuttum dedim destereyi getirin. Destere geldi. Masanın ayaklarını kestim. Böyle yapsam düşecek. Biz onsuz prova yapıyorum. Dedi ki Kadir abi, İhsan dedi, sen yap dedi, ben göreyim dedi, ben senin yerine oynayacağım. Tamam dedim, ben Kadir İnanır dedim, ona göre hareket. Sen, sen, sen. Gel 1, 2, 3, 4, arkadan gelen 5, bitiyor iş. Tamam mı Kadir abi? Tamam. Bir tak tık falan, en son arkadan ben geldim, bir çevirdi, bir yumruk attı, ben löp masaya, küm yere. Tabii abi her tarafımız ağrıyor ama <laughs> seviyoruz bu işi, ağrı bile geçiyor.
Evet.
Diyeceğim öyle Kadir abiyle de.
Çok acayip, evet. Acayip bir meslek gerçekten.
Aha.
Yani neredeyse ömrünüzün yarısı dayak yiyerek ve dayak atarak geçmiş.
Geçti.
Evet. Yani baktığımızda.
Maalesef öyle oldu. Şimdi Yumruğu yiyen de önemli, atan da önemli. Yumruğu yiyen şu, yumruğun karşılığında kafanı çekmen lazım. Yoksa o yumruk suratında patlar.
Evet.
Ama biz şimdi estetik yani. Sen vururken ben kaçarım. Ama o karşı taraf kontrollüdür. Atar, skill yaparız, bir yumruk, bir tekme güm yerde.
Bunun da incelikleri var aslında.
Tabi canım, herkesin yapacağı iş değil.
Evet. Evet.
Yani <clears throat> şimdi karate okulları açıldı, bilmem neler açıldı. Şimdi onlar da gidiyor. Bizi Allah'a şükür kimse çağırmıyor. Çağırmayınca da ben dedi biraz evvel dediğim gibi bu kitapları bakıyorum, hiç Allah'a şükür.
Siz kendi başınızın çaresine bakıyorsunuz aslında. Yılmak yok.
Hiç sıkıntım yok. İki çocuğum da okulu bitirdi.
Evet.
Şimdi ise hanımla beraber hayatımı yaşıyorum. İşte dolaşıyorum. Bak ne güzel geldim sizden. Sohbet. Yarın başka yere giderim, gene onlarla sohbet ederim. Hayatım öyle geçiyor.
Evet.
Yaşama gücü veriyor bana.
Peki İhsan Bey, şeyi merak ediyorum. Böyle bizler ekran başlarında kötü karakterleri gördüğümüz zaman onlara karşı kötü hisler besleriz.
Ha.
Hani gündelik hayatta size böyle tepkiler oldu mu vatandaşlar? Genelde çünkü kadınlarla ilgili de birçok sahneniz var.
Çok var. <clears throat> Önce Vatan diye film çektik Kıbrıs'ta. EOKA Samson'u oynadım ben. Türklere işkence yapıyorum, camiye sokuyorum, vuruyorum, asıyorum, kesiyorum. Bu film bitti. Kıbrıs'tan geldik İstanbul'a, montajı, dublajı falan filan. Sonra film Aynalı Çeşme'de, kenar sinemada, yazlık sinema vardı o zaman Aynalı Çeşme'de. Bu yolun arka sokakları.
Hı hı.
Ben de Straski diye bir temizleyici var. Elbiselerimi yani temizleyiciye vereceğiz. Nerede biz yapacağız? Giderken kadının biri şemsiyeyle dur dedi. Ne oldu teyze dedim. Sen dedi akşam dedi Türklere ne yaptın dedi. Uyandım. Anne dedim. EOKA Samsun Kıbrıs'a girdiği zaman Türklere bu işkenceyi yaptı. Ben onu canlandırdım. Ben kendi özel hayatımda sineği incitmem. Sen iyi çocuğa benziyorsun, hadi git dedi. Beni azat etti. <laughs>
Yoksa dayak yiyordunuz yani.
Yani şemsiyeyi vuracak kafamı ve sopayı vuracak.
Evet.
Ne olur ne olmaz. Dedim anacığım bu böyle. Ya öyle de bir macera geçti başımdan.
Evet, ki daha çoğu da olmuştur herhalde, aklınızda kalan budur. Çünkü dediğim gibi kötü karakterlere karşı bizim özellikle Türk halkının böyle bir algısı oluşabiliyor, evet.
Tabii. Şimdi şöyle ki ama <clears throat> uzaktan olduğu için ne olduğunu anlayamıyor seyircimiz.
Hı hı. Ama sizi, evet.
Şimdi yakına geldi. Şimdi yakına geldi karşı karşıya. Ufak bir hatanı görüyor. Aa diyor boşa attı diyor, vurmuyor diyor.
Hı hı.
Ama uzakta olunca
Evet. Eskiden dediğiniz gibi onlara size ulaşmak da pek mümkün değildi. Şu anda sosyal medya çıktı. Zaten o oyuncular hani kötü karakter olsa bile sosyal medyadan kendilerini yansıtıyorlar.
Abi.
Hani aradaki o şey de aslında kopmuş durumda. Ben şeyi de merak ediyorum. Bunca yıl, yani yarım asırdan bahsediyoruz ve 600'den fazla filmden.
Evet, evet. Bir filmde oynadım, evet.
Evet. Hiç başrol teklifi geldi mi size bu süreçte?
O kötüyü kim oynayacak? <clears throat>
Sizden başka yok muydu?
Şimdi vardı. Şimdi ne var biliyor musun? Herkes iyi oynar. Kötüyü oynamak biraz tehlikelidir. Beceri. Yani ben daha yatkındım. Yani
Kötü olmak yetenek mi istiyor? Daha çok yetenek.
yetenek istiyor tabii. Nasıl kötülük yaparım ben şimdi? Özel hayatımda karıncayı ezmem. Kıyamam yani. Ama filmde kıyarım abi. <laughs> Film.
Film sonuçta. Gerçek değil.
Neticede film.
Evet. Peki hangi oyuncularla oynamaktan en çok keyif alırdınız? Hangisini severdiniz?
Mesela
Erkek karakterler ve kadın karakterler olarak sorayım, iki ayrı.
anamız Fatma Girik. O bir tane. Samsun'dan ben hanımı kaçırdım.
Hı hı.
Geldim İstanbul'da bir hafta dolaştı, beni nikahımı kıydı. Erkeklerden işte Kadir İnanır, Ayhan abi, Eşref Kolçak, Ahmet Mekin. Tabii Ahmet abi de rahatsız, Eşref abi rahmetli oldu yakında.
Hı hı.
Serdar Gökhan, yani bunlar <clears throat> bizim karakterimiz. Böyle baktığın zaman ne demek istediğini anlıyoruz. 24 saat beraberiz. Bir tek eve gitti, yattığı zaman bizi göremez. Öbür türlü hep iç içe idik. Ama şimdi işte yeni jenerasyon ister alınsın, ister alınmasın. Zaten beni çağırmıyorlar. Çağırmasınlar. Bu kitapları satıyorum, geçiniyorum. Hiçbirine de minnetim yok. Biz sinemayı kurduk, bu hale getirdik. Şimdi parçayı da onlar topluyor, onlar yiyor. Olsun. Ne yiyecek, ne götürecek? Ne götüreceğiz ki?
Temellerini biz kurduk diyorsun.
Yani ne olur şükür. Şeyim yok yani. Hiç müteessir değilim. Allah'a şükür. Şimdi de kazanıyorum. Allah razı olsun. Belediyeler, kaymakamlar, valiler bize yardımcı oluyorlar. Nasıl oluyorlar? İşte bir dilekçe yazıyoruz. Diyoruz abi ben bu kitabı satıyorum. Bundan geçiniyorum. Tutuyor, 5 tane ver diyor şu okula diyor, dağıt diyor. Mesela. Bu ayrıca faydalı, okullara da faydalı ama liseden sonra.
Hı hı.
<clears throat> Yani çocuğun daha bilinçli olması için sinemayı okuması gerekiyor.
Üniversite.
Burada güzel şeyler var.
Hı hı.
İnsan hayatı var.
Sinema tarihi var. Nereden gelmiş, kimler yönetmiş. <clears throat> Yani öyle güzel bir nostalji bir kitap hazırladım.
Hı hı. Sinema tarihine ışık tutan bir kitap aslında.
Tabii.
Kitabın ismi tam olarak Sinemada 55 Yıl değil mi? İhsan Gedik.
55 yıl İhsan Gedik. Yani ben 55 yıl çalıştım, iki çocuğumu okuttum, sinemadan okuttum. Başka bir mesleğim yok. Ama ailem çiftçiydi. Tabii onlardan da bir ev kaldı İstanbul'da, bana satın aldılar. Ha bir gün gittim anamın elini öpmeye, işte bayramdı. <clears throat> Uşum dedi, neyin var? Dedim ana neyim olacak? Vallahi yani 4 takım elbisem var, 4 tane valizim var, 2 kanepem var, başka bir şeyim yok. Ha dedim bir dakika, nüfus kağıdı çıkardım. 8-10 yapraktı. Açtım yaprakları tek tek. Bak ana dedim, ha bu çizgilerin dışında bir yazı görürsen o sülalene sabıkadır. Ben ofluyum, işi biliyorum yani. O da <clears throat> okumamış ama benim diyeni cebinden çıkardı. Yani elinde bir sopa vardı vallahi <laughs> kaçamazdık diyor. Dedi uşuğum. Dedim gördün mü bunu? Bir yazı var mı? Yok. O zaman dedim senin sülalene ben sabıka getirmedim. O senesi bana <clears throat> 76 mı diye 72 mi neydi? Şimdiki oturduğum evi aldı. 72, 73 bin liraya aldı. Ya şimdi <clears throat> ben ölürsem çocuklar ne yaparsa yapsın. Ben satmam.
Peki eski zamanları özlüyor musunuz?
Nasıl özlemim ki o dostluklar, arkadaşlıklar. Birisi hasta olsa herkes giderdi ziyaretine. Param var mı? İaşesi giderdi. Ama babamız Türker İnanoğlu. Türker abi giderdi, cenazeyi kaldırırdı. Öyle şimdi çok garip rahmetli olanlar oldu. <clears throat> İki arkadaş veya üç arkadaş gideriz. Türker abi Ahmet Mehmet rahmetli oldu. Hemen bizi vakfa gönderir. Vakfa telefon açar. 10 lira 15 lira verir. <clears throat> Biz de ne yaparız? Kağıda yazarız. Araba şu, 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 şu. Kalanı da gideriz muhasebeye. Türker abiye telefon açar. 15 liranın üzerine geldi. Dağıtsın onları, yoksul yani çalışmayanlara versin.
Yani eskiden birlik ve beraberlik vardı. Acı günde de, mutlu günde de.
Vardı. Bak demin anlattığım buydu işte. Birlik, beraberlik, arkadaşlık, dostluk. Ama şimdi o kalmadı. <clears throat> Öyle ki parayı alan arkadan kaçıyor. Yani önden birisi ya bir sigara aldı yani demesin diye kaçıyor yani.
Evet.
Belki o da haklı. Bir şey diyemiyoruz. <laughs> Ne yapalım?
Evet.
Para sıcak. Sıcak olduğu için çıkarmak istemiyor bir takım kişiler.
Hı hı.
İşte arkadaşlar demeyeceğim, ayıp ederim.
Evet. <laughs> Arkadaşlar demiyoruz, evet.
Arkadaşlarım güzel.
Hı hı.
Diyemem.
Vallahi İhsan abi buraya geldin, ayaklarına sağlık.
Sağ ol.
Seni tanıdığım için çok memnun oldum. Ekip arkadaşlarımız da aynı şekilde.
Sağ ol.
Şöyle kısa güzel bir röportaj yapalım dedik. Senin de çok zamanın yok. Çokça merak ettiğim soruları sordum.
Yani. Hı.
Aslında daha çok anlatacağımız, hani böyle yarım saat 20 dakikalık bir şey değil. Saatlerce konuşuruz seninle. Çünkü büyük bir hayat tecrübesi var.
Teşekkür. Teşekkür ediyorum. Allah utandırmasın. Allah patrona da güç versin. Kalabalık bir personelsiniz. Çalışıyorsunuz, hakkını veriyorsunuz. İnşallah sizin hakkınızı da Sayın abim verir. Allah işini gücünü rast getirsin. Ve bu doğam herkese, bütün herkese işiniz gücünüz rast gelsin. Allah çoluğunuzdan çocuğunuzdan göstersin güzelliği. Hoşça kalın. Teşekkür ettim.
Evet. Biz de teşekkür ediyoruz İhsan abicim. İhsan Gedik bizimle beraberdi. Yeşilçam'ın unutulmaz oyuncularından. Kendisi kötü karakteriyle biliniyordu. Kötü karakteriyle oynadığı oyunlarla ve bu zamana kadar 600'den fazla filmde oynadı dile kolay. Yarım asırlık bir zaman geçti sinema tarihinde. Bunu da sinemada 55 yıl kitabıyla taçlandırdı. Kendisi şu anda oyunculuk yapmıyor, evet, ama bu kitabı satarak ailesini geçindiriyor.
Kitap.
Sizler de kendisine bu kitabı alarak destek olabilirsiniz. Gerçekten çok önemli çünkü biz internetten, magazin haberlerinden sürekli görüyoruz. Özellikle eski Yeşilçam oyuncularını, işte şu andaki halleri yürek yakıyor gibi, işte kimisi dilencilik yapıyor, kimisi tek başına evde, evet.
Artık
Ama İhsan abimiz o yola girmeden hala daha emeğinin hakkıyla o yıllarını bu şekilde değerlendirmiş.
kitap.
Gerçekten de çok önemli bir konu. Tekrardan tebrik ediyoruz. Bizler de ekip arkadaşlarımızla beraber zaten bu kitaplardan alacağız.
Teşekkür ettim, sağ ol.
Evet.
Allah utandırmasın.
Amin. Son olarak şu hatırlatmayı da yapalım İhsan Bey. Yeşilçam Derneği Başkanı İsmail Ölçerman aşağıda oturuyorlar şu anda. Bir de Manisa Yön Haber Alanya Manisa temsilcisi ve aktör Metin Yılmaz da bizimle beraber.
Ha. Ha.
Onlarla beraber geldin değil mi Manisa'ya?
Beraber geldik. Ben isim akta tutamadığım için sizin demeniz iyi oldu.
Evet.
Onlara da teşekkür ediyorum.
Evet.
Allah işin gücün rast getirsin.
Amin.
Evet değerli izleyenler, bugün usta oyuncumuzla beraberdik. Onunla eskileri yad ettik. Geleceğe eskilerle beraber hem günümüze hem de geleceğe bir bakış attık. Bir dahaki Yakın Plan programında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Aslında dediğim gibi keşke zamanımız olsa.
Oldu, güzel.